3-4-5 All Star'da Şef'in klasiğinde ikinci derecede denklem kökler ilişkisiyle ilgili bir sorumuz var. Küçük bir hatırlatmamız var. Ax kare artı bx artı c eşittir 0'da. X1 ve x2 kök olmak üzere kökler toplamı eksi b bölü a, kökler çarpımı da c bölü a'ydı. Bunu hatırladıktan sonra gel sorunun çözümüne geçelim. Benden x1 artı x2'nin kareleri toplamını istiyor. Ben bunu x1 artı x2'nin karesi eksi 2x1 çarpı x2 biçiminde yazabilir miyim? Evet, yazarım. Şimdi burası ne? Kökler toplamı. Eksi b bölü a. Yani eksi eksi 3 bölü 1'den kare. Eksi c bölü a. C kim? 6 bölü 1. Burası artı oldu. 9. Eksi 12. Cevabımız eksi 3 olur. Klasik bir soruyu çözmüş olduk. Bu kadar.